Bu bilgi ışığında adı geçen Seyit ailelerle tanıştım ve tartıştım. Paşalı Köyü'nde evet konuştuğum insanlar veya tartıştığım insanlar bana atalarını, dedelerini anlattılar. Onların hakkında bilgiler verdiler. Paşalı Köyü'nde yaptığım tartışmanın filmi yine ekrana gelsin arkadaşlar. O tartışma esnasında kimler seyittir ve onlar ne yapmışlardır, o konudaki bilgiler evet kayda alındı. Paşalı filmini izliyoruz. Paşalı Köyü'nde Seyitlerin torunu olan insanlar ki biri Mehmet Ali Aksoy'dur ve diğeri de onun yakın akrabasıdır. Evet, onların verdiği bilgiyi hep beraber izleyelim. 19 Şubat 2014 tarihi, bugün çarşamba. Fekiye'ye bağlı Tapan yöresine geldim. Tapan bir vadinin ismi. En büyük köyü Paşalı Köyü. Şimdi Paşalı Köyü'ne bu ismi veren ve buranın da en büyük ailesi diye bilinen Kahyalar diye aile ki soy isimleri Başer. Şimdi bir soy isim başı olan hemşerimin evindeyim. Ancak burada bir de onun yakın akrabası var. Akkoluk Köyü muhtarı Mehmet Ali Bey. Merhaba Mehmet Ali Bey.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Şimdi hemen yanımızdaki sayın hemşerimizi tanıyalım. Adını soyadınız?
Yusuf Başar.
Yusuf Bey.
Buyurun.
Size emirler mi diyorlar?
Esas Kahalar dediler bize.
Ha, Kahyalar.
Emirler de bizim bir kolumuz.
Babanızın adı?
Mehmet.
Doğum tarihi kaç?
1926.
Dedenizin adı?
Hasan. Emir Hasan.
Emir Hasan. Doğum tarihi kaç?
Onu bilemiyorum.
Emir Hasan. Hasan'ın babası?
Mulla Mehmet.
Onun babası?
Onu hatırlayamıyorum. Yazılıydı ama onları kaybettim.
Peki Mulla Mehmet'in bir şeyi var mı özelliği yani?
O Yemen'de kalmış. O hiç gelmemiş.
Şehit mi?
Şehit.
Şehit.
Gelmemiş.
Evet. Peki sizin bu Kahyalar, atanız, ecdadınızın Orta Asya'dan Anadolu'ya, Adana'ya, buraya gelmesini anlatın.
Orta Asya'dan İran Horasan'a gelirler. İran Horasan'da bayağı bir zaman kalırlar dedelerimiz. Ondan sonra Alparslan'ın Malazgirt Savaşı'ndan da o savaşta Alparslan'ın sağ kolunda savaşırlar.
Öyle mi? Sağ kolunda.
Çok, evet, çok kalabalık oldukları için 30 bin kişiyi demek ki geçmişler. Bir fersak demişler bizim dedelerim. O savaş bittikten sonra Karaman'a gelirler. Karaman'a gelince orada da kolları ayrılırlar dedelerimiz. Bir kısmı Aksaray, Yozgat, Niğde, bir kısmı Karaman'la kalır, bir kısmı Sivas üzerinden Erzurum'a kadar gider. Bizim aynı amcalarımız. Bizim dedemiz Adana'ya gelir. Adana'ya gelince o zamanlar yiyecek olmadığı için
Adana'ya gelenin adı belli mi?
Velet dedenin babası.
Evet.
Ama ismini bilemiyorum.
Evet, evet, evet. Buyurun.
Adana'ya gelenler ava çıkarlar. Çocuklar da kadınlar kalırlar çadırlarda. Adana kadısı hemen zaptiyeleri gönderir. Der ki gidin bakalım bunlar kim ne olduğunu öğrenin gelin der. Bu zaptiyeler gelirler, çocukları bulurlar evde. Çocuklar der ki babamız yok ama biz babamızın yapacağı işi yaparızdır. Bizi götürün orayadır. Neyse onlar da atına binerler, kadının karşısına gelirler, kale kapısı şimdiki Tepebağ Mahallesi. Orada kadının karşısına gelince büyük kardeş en küçük kardeşe der ki bir tas su getirdir, kadıya sündürür, yağ oladır. Onun küçüğü daha, o da küçük kardeşine söyler, bir tas da bana getir kardeşimdir. Bir tas ona gelir, bal oladır. Kadı öyle deyince, tasları yanına koyunca bunları götürün, şimdiki Mayalar denilen Karabucak denilen yere yerleştirirler. Burada bir müddet kalırlar. Orada Velet Dede'nin 3 tane oğlu olur.
Veletlerin mezarı Mahyalar.
Mayalarda şimdi. O 3 olan orada ama işte o zaman böyle aç olan insan ışkıya çokmuş. Çok saldırıya uğramışlar. Orada bir vadinin içi. İki tarafta çok orman olduğu için bunlar buradan göçmek isterler. Bir de sinek de çokmuş eskiden.
Evet.
Çok kuvvetli sinek olurmuş orada su yatağı ya. Şimdi bir tanesi bizim köye gelir.
Gelen kim?
İşte ismini hatırlayamıyorum onların ya.
Evet.
Ondan sonra biri Çeralan'ına gider Sayın Beyli, biri Yağbası'na gider. Yani kardeşlerin, üç kardeş. Bizim burada kalanın 17 tane oğlu olur.
Tapan'da kalanın. O doğru.
Evet. 17 tane evlat olur. Bunlar bizim bu Tapan'ın her köyünde şimdi bir tanesi yerleşir.
Şimdi o zaman Tapan'daki köylerde yerleşenlerin isimleri, soy isimleri belli mi?
İşte onları bilemiyoruz ama soy isimlerini, şimdi soy isimlerini biliyoruz bak.
Bir kısım var. O var.
Kim?
Mesela Kovukçınar köyüne yerleşen Özdoğanlar.
Lakapları onların.
Yok Özdoğanlar onlar. Kehalar denir.
Kâler onlar.
Aynı bizim gibi.
Kâler.
Evet, evet.
Akulu'ya yerleşenler Aksoylar.
Kertişe yerleşti.
Aynı bizim gibi Kehalar denir. Tenkerli'ye yerleşenler Durular. Aynı bizim gibi Kehalar denir. Aynı İncirci'de de var aynı kardeşlerden. Tokmanaklı'da da var. Hepsi böyle
Tokmarak'taki kim oluyor?
Halil Kâler.
Halil.
Halil Kahya.
Evet, Halil Kâler.
O da sizden.
Evet, o da bizden Karakılçık soy ismini taşıyorlar şu anda. Karakılçık soy ismini taşıyorlar.
Evet, evet.
Hacı Karakılçık da bizim aynı şeyden oluyor.
Soydan.
Evet, soydan oluyor.
Evet.
Evet aynı kabile.
Paşalı'ya gelen kim?
Paşalı'da kalan işte hangisi olduğunu bilmiyorum ama Yusuf olması lazım ismi.
Başarılar.
Paşalı'da kalanın.
Öyle mi?
Çünkü onun ismine tepemiz de var. Şimdi bir dağın ismini vermişler. Yusuflar Tepesi denir.
Bu tepe nerede?
Hemen yaylada.
Evet, filmde konuşanlardan bir tanesi Mehmet Ali Aksoy, Üzeyir Bey'in babası. Evet hocam, babanız çok şey biliyor yani dedelerinizin, atalarınız hakkındaki tarihi bilgilere vakıf.
Şöyle söyleyeyim, rahmetli Yusuf dedem böyle tarihe meraklıydı. Osmanlıcayı da bilirdi. 3 yıl okumuş kendisi. Osmanlıcaya da hakimdi. Biz onun dizinin dibinde sürekli dinlerdik. Özellikle Yusuf dedem.
Yusuf Dede. Ölüm tarihi kaç bunun?
2004 yılında vefat etti.
Vefat etti. Kaç yaşındaydı?
90'lı yaşlardaydı.
Yıllarda. Yusuf Dede'nin babası Mahmut mu?
Mahmut dedem.
Şu belgeyi alan kişi mi?
Evet, bu belgeyi alan kişi Mahmut dedem. O deminki mezarda da İsmail Kahay diye birisinden bahsetmiştik, ismi geçmişti.
Evet.
O 1892 yılında bu belgeyi almaya gidenlerden bir tanesi İstanbul'a gidiyor. Hatta Mahmut dedemle beraber.
Evet, hemen şurada onun adı yazıyor, evet.
Seyit İsmail, evet.
Evet, Mahmut dedemle beraber gidiyorlar. Dedem anlatırdı, Yusuf dedem anlatırdı. Oradan da gelirken bir tane orada Kur'an-ı Kerim hediye ediyorlar. Dedemin vefatına yakın döneme kadar da o Kur'an-ı Kerim ben evdeydi biliyorum, dedem okurdu. Özellikle hattatların yazdığı bir Kur'an-ı Kerim'di. Fakat şu anda nerede bilmiyorum. Ben hatta biraz da araştırdım ama bulamadım şu an o Kur'an-ı Kerim. O tarihi bir Kur'an-ı Kerim'di. Mahmut dedemle beraber o mezarda gördüğümüz İsmail dedem İstanbul'a gidip bu padişaha dua ediyorlar. Bir de Osmanlı döneminde padişaha dua ediyorlar gidip.
Padişaha dua ediyorlar.
Her padişah değiştikten sonra gidip padişahın başına hayır duada bulunurlarmış. Padişah da belirli bir bölgenin onlara bir istihak ayırırmış. İşte demin de bahsettiğim gibi askere normal almazlarmış ama hep gönüllü olarak katılmışlar. Savaşlarda gönüllü olarak bulunmuşlar.
Evet, peki arkadaşlar şimdi bu belgeyi aldınız. Ehl-i Beyt, Hüseyin ve nesilden nesile seyit olma özelliği var. Acaba İslam dini, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim ve Allah'ın emri, seyit olmak hocam toplumda bir ekonomik güç, bir siyasi güç, bir üstün güç müdür yoksa seyitliğin başka bir anlamı var mıdır?
Seyitlik Kur'an-ı Hakim'in emirlerine göre yaşamak, sünnet-i seniyyeye göre yaşamak ve İslam'ı tebliğ etmek. İslam'ın o güzel prensiplerini hareket, davranışlarla göstererek bütün Müslümanlara iyi örnek olmak, onlara da o yöne teşvik etmek, yönlendirmek.
Yani İslam peygamberi örnek almak biliyorsunuz.
Evet, tabii onu örnek alıyoruz. O şekilde İslam'ı yaşamak açıkça.
Peki Osmanlı döneminde veya geçmiş yüzyıllarda Sahte seyitlik belgesi alanlarla ilgili cezai işlemler de olmuş mu hocam?
Lisan. Olmuş, o zaman işlemler yapılmış ve onlar cezalandırılmış. Yani o belgelerle tabii vergiden muaf oluyor, askerliğe gitmiyor. Onlardan faydalanmak için müracaat edenler de olmuş fakat onlar şu ana kadar gelmemiş onlar tabii o devirde kalmış.
Evet. Yani seyitli diyorsun, suistimal yapıp da belge talebi bunlar olmuştur diyorsunuz.
Öyle veren alan olmamış yani hepsini iptal etmişler, onu da cezalandırmışlar ağır bir şekilde o dönemlerde.
Evet. Şimdi bu 1892 yılında 6 kardeşin seyitlik belgesi talebi var ve 16 şahit ve pek çok belgenin ışığında bunun verilmesi söz konusu. Geçmiş yüzyıllara baktığımız zaman mesela bu belge üzerinden bir Paşalı Süleyman'ın adı geçiyor. Kim bu?
Paşalı Süleyman da yine dedelerimizden bir tanesi. Paşalı Selim olarak geçiyor. Benim köy var.
Onun adıyla bir köy var değil mi Tapan'da? Paşalı Köyü.
Paşalı köyü var. Bu Paşalı köyünde benim anne tarafım da Seyit, Emirler diye geçiyor onlar da. Dedem anlatırdı, Emir dedem bahsederdi, anlatırdı. Paşalı Selim'e kadar 10 tane dede vardı arada. O dedem isim isim sayardı. Hatta benim de kütüphanemde o isimler mevcut şu an. 10 tane dede var Paşalı Selim'e kadar gelen.
Ondan önce gittiğimiz zaman mesela bir Balca Şıh denen bir kişi hemen karşımıza geliyor. Kimdir Balca Şıh?
Evet, Muhammed Balcaşıh diye geçiyor şecerede. İşte zabit, alim bir zat olduğunu anlıyoruz. Orada övgülerle geçiyor şeceremizde. Ben bu acaba Balcalı, işte Adana'mızda bulunan Balcalı bölgesiyle bir isim benzerliği var mı diye böyle takılıyordu kafama. Özellikle sizin bu yeni kitabınızda bu konuya da çok uzun şekilde değinmişsiniz tarihi belgeler ışığında. Şu an işte Balcalı bölgesine ismini veren, Balcalı köyüne ismini veren dedelerimizden bir tanesi şeceremizde geçiyor. Muhammed Balcaşı.
Burada yazıyor değil mi?
Burada yazıyor.
Yazıyor.
Muhammed Balcaşıh diye geçiyor ismi.
Evet değerli izleyiciler, bu bilgi ışığında çok önemli bir tarihi gerçeği burada ben size sunmak istiyorum. Kanuni Sultan Süleyman döneminde ve 1525 yılında Adana'nın tapu ve nüfus defteri yazıldı. Bu defterin sayfası içerisinde iki sayfada Balcaşıh ve evlatları hakkında bilgiler kondu. Bu Balcaşıh ve evlatlarının reisi kimdir? Kimler yaşıyordu ve onların hane sayısı, arazi miktarları, keçi sayısı, koyun sayısı yazıldı. Belgenin son kısmına bir cümle eklendi. Orada diyor ki, hemen arkadaşlarımız eğer yakından alabilirlerse, 1525 tarihli Kanuni Sultan Süleyman'ın Adana Tapu ve Nüfus Defterinden bir sayfa.
Zikr olan diyor, nesli saadat, avarızı divaniyeden, tekalifi örfiyeden muaftırlar. Bunlar duacıdırlar. Balca Şeyh ve oğlanları. Adana yakınlarında yaşayan bir topluluk. Bunların görevi dua etmek. Kur'an-ı Kerim'i, İslam tarihini, Peygamberimizi anlatmak etrafa. Bu dini bilgilerle Balca Şeyh ve evlatlarının saadat yani seyit, peygamber soylu olduğu hakkında bilgiler var.